Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü tarafından düzenlenen huzur toplantıları devam ediyor. Kahvaltı programında Elektrikçiler ve Bobinajcılar Odası üyeleriyle bir araya gelen İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, üyelerin dertlerini dinleyerek onlarla yanındayız mesajı verdi. Göreve geldiği günden bugüne Kahramanmaraş'ta huzur toplantılarına önem veren, soyadı gibi görevine aşık olarak dikkatleri üzerine çeken İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, huzur toplantılarına bir yenisini daha ekledi. Elektrikçiler ve Bobinajcılar Odası üyeleriyle kahvaltıda bir araya gelen Metin Aşık, üyelerin dertlerini dinleyerek bilgi alışverişinde bulundu. Görevimiz Kahramanmaraş'ta huzuru temin etmektir diyen Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, Toplum Destekli Polisler Biriminin kurucularından biri olduğunu belirterek Toplum Destekli Polis Birimi hakkında bilgiler verdi.
Kurucusu olduğum Toplum Destekli Polisliğin 2006 yılında kurulmuştur Toplum Destekli Polislik ve kurucularından birisiyim. 10 vilayette bir proje, Twinning proje, Avrupa Birliği projesi olarak başlamış. İlk uygulamalarını yaptık ve ondan sonra da bütün Türkiye'de ilk önce İstanbul ve 10 vilayette büro seviyesinde kuruldu. Sonra şube seviyesine kadar bütün Türkiye çapında geldi. Bu toplum destekli polislik anlayışı dediğimiz toplumun desteğini sağlayan ve toplumun içerisindeki beklenti ve hissedilen şeyleri karşılamak için yapılan bir kavramla başlayan, daha sonra da birim olarak ve bir toplum destekli polis kavramı oluşmasıyla birlikte şu ana kadar arkadaşlarımızla birlikte 26.sını yaptığımız benim başkanlığımda, onun dışında yardımcılarımın, birim amirlerimizin, ilçe emniyet amiri ve müdürlerimizin başkanlığında da onlarca, yüzlerce toplum destekli polislik kavramı çerçevesinde huzur toplantıları yapacağız.
Toplantıdaki memnuniyeti dile getiren Elektrikçiler ve Bobinajcılar Odası Başkanı İsmet Düzkale böyle bir program düzenledikleri için İl Emniyet Müdürü'ne teşekkür etti.
Kahramanmaraş'ta arkadaşlarım kendilerini tanıttı. Elektrikçi, elektronikçi, sadece bobinajcı esnafımız şu anda burada yok. Karma bir görevimiz var. İşte bizim 290 elektrikçimiz, 25 bobinajcımız, 85 elektronikçimiz, 50 tane de beyaz eşyacımız kayıtlı mevcut.